Selamlar. Şimdi size bugün tarot okuması yapacağım. Normalde bu hesapta hiç böyle bir şey yapmadım. Yapmışlığım yok yani. Ama içinden bu sefer farklı bir... E, çünkü aslında şöyle de söyleyeyim, bir itiraf da yapayım. Biraz önce yaptım ben bir şey. altı tane kart çektim yani bir üç bir üç devamı niteliğinde. Fakat ne yapmamışım? Ses kaydı almayı unuttum. Yani benim mikrofon var ayrıca webcam'den farklı açmamışım. Anlattım anlattım mis gibi bir sürü şey, güzel şeyler. Artık onları kendim aldım. <laughs> Kendime yordum. Yapacak bir şey yok. Şimdi niyetlendim en azından. Demek ki niyet de etmedim. Belki de biraz fazla şeydi. Ne derler? Plansız programsız yaptım. Biraz da ondan da kaynaklanabilir. Neyse, yaptık şimdi bir plan. Nedir niyetimiz? Bu videoyu izleyen kişilerin kariyer veya e, aşk hayatı veya herhangi bir şekilde bir ruhsal bir bilgi almak istiyor. Bir şey. Yani herhangi bir şekilde niyet etmiyorum. Yani ilişkiler üzerinden falan filan hiçbir şey söylemiyorum. Sadece diyorum ki bu videoyu izleyen kişiye bir mesajım olsun. Tamam mı? Mesajımızda almak istediğin şekilde nasıl alıyorsan al. Ben her türlü şey yorumlanacak şekilde ben bunu açık perdede anlatmaya çalışacağım. Tamam mı? üç kart çekeceğim. Sonrasında da bakacağız. Onu o şekilde yapacağım. Şimdi yani ama bir de şimdi bu arada ikinci, tabii diğer videoda ben süreci anlattım. Şimdi anlatmadan direkt konuya girmeye çalışıyorum. Şimdi benim e, tarotla ilgili sürecimi anlatayım. Bundan bir sene, bir buçuk sene önce kadar üç tane birden kart almıştım. Tarot destesi yani. Ne aldığımı hatırlamıyorum. Sadece Zen tarot yani e, Osho'nun Zen e, yanlış hatırlamıyorsam o kart olması lazım. Bunu almıştım. Büyük de bir şey. Diğer ikisini de hatırlamıyorum dediğim gibi. Bunda da zamanla zamanla arkadaşlarıma verdim. Çünkü yok, uyu, uyuşmadık yani. Yani mesela melek tarot kartı vardı mesela. Yok yani bir türlü şey yok. Çok güzel öğrendim. Yani ondan bazı almam gereken deneyimleri öğrendim. Mesela baş meleklerle ilgili çalışmalar yapıyorum. Onu yapmamın sebebi o karttır. Oradaki bazı prensipler, oradaki bazı e, direktifleri öğrendim ve uyguladım. Yani o kartın bana öyle bir faydası oldu. E, şeyin de e, Osho'nun kartı da en azından bu konunun yani tamamen şey değil. Şimdi bazı tarot destelerini yorumlayanlara bakıyorum. Tamamen şey kafasındalar. Hep böyle üç dört tane şeyi üzerinden ilerliyor. Yani işte bir tane düşman var işte ya da bir ilişkide üçüncü kişi var. Çok basit ve klasik bir şey böyle. Hani çok ma- ma- manevi taraf olmadan maddesel boyutta bir şey anlatıyorlar. Benim de canım sıkıyordu bu açıkçası. Niye bundan manevi tarafını anlatmıyorlar? Bir baktım o kart var. O kartı aldım. Onun da bana katkıları oldu ama dediğim gibi çok anlamadım onu. Sonra da işte şimdi resmini göstereceğim. Yani bu Akışık tarot kartını aldım. Şimdi size yapacağım bu açılım aslında hiç şeyin olmayacak. Yani ne derler buna? Bunun adı ne?
Yani bu destenin anlam, yani bu kartların anlamlarını göstermeden size ben ne bakayım anlayabiliyorum. Bana mesaj ne olarak akıyor onu anlatmak isteyeceğim. Yani çok fazla kartını zaten kartları göstermeyeceğim size. Çünkü dediğim gibi bu genel ve şey, niye almak istiyorsan alacağım bir e, video olacak. Dolayısıyla şimdi onu yapacağız. Dolayısıyla bak mesela şimdi hemen hazırlayayım, iki dakikada yapayım. Niyetimiz şu işte, dediğimiz gibi ilişki veya kariyer veya herhangi bir şey değil. Sadece hani her şeyi yorumlayabiliriz. Ben ona göre zaten ayarlayacağım onu. Hatta çıkartalım şimdi. Bak teminkinde mesela yine yine bir dedim ya az önce kaydettim ama ses kaydını almadım. Onda da benzer bir rotasyon var. Yine aynı şey. Demek ki yine benim benzer bir şey anlatmam gerekiyor size. Şimdi üç tane kart çektim. Dediğim gibi geçmiş, şimdi, sonra falan değil. Öyle bir rotasyon değil. Ben niye anlatmak istiyorum şu an burada? Onu anlat. Onu size aktarmak istiyorum. Tamam mı? Burada diyor ki, burada mesela bir şey var. Ee, size yardım etmek isteyen varlıklar var diyelim. Aslında şöyle de bir şey anlatayım. Normalde bizim tüm eklemlerimizin, tüm organlarımızın, tüm etrafımızda iyi kötü bir sürü melekler, bir sürü peri de denebiliyor. Bir sürü doğaüstü varlıklar var. Bizi koruyan, bize yol gösteren, bize fikir veren, hani ilham geldi diyoruz. Bunlar için bir sürü etrafımızda gezen peri gibi düşün. O tarz varlıklar var, tamam mı? Burada da onu gösteriyor bana. Yani diyor ki sevgi dolu ama şu an için senin izleyen sen. Etrafında sevgi dolu varlıklar var. O sebeple şanslısın. Bunun için sevgi, bak ne de sevgi? İçinde öfke barındıran aslında bir şey aynı zamanda. Sevginin tersi öfkedir. Ama bir duygu mu? Duygudur. Şimdi burada bize gösteren şey şu. Mesela bir tane, bir, şimdi resmi göstermiyorum size. Bir tane ee, şey var. Nasıl diyelim? Kötü gibi diyelim. İki tane de pozitif var. Bizim ana karakterimiz, kartı da gö- göstermeden anlatıyorum ki farklı bir perspektif olsun. Ee, iyi olanlara bakıyor. Ana karakterimiz iyi meleklere bakıyor. Kötü meleği uzakta kalıyor, tamam mı? Onun önünde de bir su akıyor. Şimdi bize şunu anlatır bu. Benim nazarımda. Akışta kalırsan, bunları dinlersen, yani iyi meleklerin sana fikirlerini dinlersen hayatın güzel ilerler. Sevgi dolu ilerler. Ama akışta kalmaz. Onun dediğine çekilirsen, yani nedir mesela bu?
İşte mesela başka bir tarot dinliyorsun mesela. Tarot okuyucusunu dinliyorsun mesela. O da sana kötü bir şeyi yorumluyor sana. E İşte diyor ki üç vakte kadar birisini tanıyacak, o kişi bilmem ne olacak. Doğru olabilir bu arada. Yanlış demiyorum bak. Ama ne yaptı? Nifak tohumunu etti. Ekti sana. Bu güzel bir şey mi değil? Yani akışta buldun bir tanesini, çektin o bilgiyi. Ama kötü bir şey bu şu an. Şu an ona ihtiyacın yok. Senin sevgi dolu bilgilere ihtiyacın var. Yani bu şey dediğim gibi öfkeli olma. O ilerideki olan öfke zaten. Onu boş ver. Ama yanındaki sevgi. Yani ne olabilir mesela bu? Her konuda olabilir ya. Bir meslek hayatında mesela senin önündeki bir bir patron var. Senin, sana mesela normalde yüklü bir görev verecekken ponçikçe bir şey veriyor. Senin daha rahat edebileceğin bir şey veriyor. Sen ama bunu içeriden şey olarak yorumlarsan e şimdi benim yapamayacağımı düşündü bu. Olmaz. Onun yerine de ki ha ne güzel. Beni kolaylıkla e, bunu atlatmam için bana kolaylık sağladı. Yani bakış açını değiştir. Tamam mı? Sevgi dolu ol yani. E partner olarak da düşünebiliriz. Mesela arkadaşlarıyla biri bir yerlere gidecek, seni çağırmıyor. Çağırmıyorsa o zaman şey diyeceksin. Aa kötü bir şeymiş bu. Niye beni çağırmıyor? Kesin orada bir şey var. Ben, benden saklı bir şeyler yapacak diye. Buna kadın erkek herkes söyleyebilir. Öyle düşünme. Sevgi dolu düşün. Yanındaki melekler gibi. Sevgi dolu düşün. Bunu nasıl yorumlayacağız? Gayet de basit bir şekilde diyeceğiz ki bir sonrakinde beni çağır. Ya da onu sal bırak, yani niye beni çağırmadın falan diye. Bekle bakalım devamında sana ne sağlayacak? Muhtemelen güzel şeyler sağlayacak, tamam mı? İlişki için, kariyer için ve normal hayat için sana anlattım. Sonra bunları nasıl anlatabiliriz? A noktası, B noktası, C noktası. Biraz farklı anlattım. A, B, C değil, A, B, C şeklinde anlattım, tamam mı? Ama senin bakış şeklin üçüncü ihtimal C, tamam mı? Dolayısıyla senin baktığın yer C ise A ve B noktasını sallıyorsun. Şimdi bize görünen bu. Bu ne konusu olabilir? Mesela bir araba almak istiyorsun, bir ev almak istiyorsun. Sonuncu ihtimale bakıyorsun. Yani e, ilk, ilk sana atıyorum bir araba gösterdiler. İşte atıyorum A model bir araba gösterdiler. Fiyatı biraz daha iyi. Sonra B model bir araba gösterdiler. Biraz daha düşük model ama senin isteyeceğini sağlıyor. Bir de C model, yani en son model bir araba gösterdiler. Sen de ona bakıyorsun ve muhtemelen onu alacaksın gibi duruyor. Ama ayakların B noktasını veriyor. İkinci olanı veriyor. Tamam mı? Neden böyle karışık anlattığımı umursama. Dediğim gibi akışta böyle geliyor. Şimdi ben bunu hani sen hemen Başak Burcu mantığında ya da böyle bir mükemmelliyetçi manyak olarak düşünürsen Allah bu değişik bir şey anlatıyor buna ya falan deme, öyle deme. Her şeyi de öyle yorumlama. Serbest bırak. Tamam mı? İlla bir rotasyon çizmen gerekmiyor. Seni de şimdi eleştirdim iki dakikada. Neyse.
Bu noktaya gideceksin. Yani birinci değil ikinci arabayı seçeceksin. Yani birinci değil ikinci flörtünü seçeceksin. Yani birinci değil ikinci işi. İş başvurundaki o ihtimali seçeceksin muhtemelen. O olmasa ama diğerini de seçebilirsin. C'yi de seçebilirsin. Bir problem yok yani. Sadece ilk sana ilk gelen kişiyi seçme. Ya da ilk işi, ilk neyse artık o flörtü mlörtü seçme. Orayla bir alakan yok çünkü. Tamam mı? Ama e, ekstra olarak başka bir şey daha söyleyelim sana. Bunu da bir düşünelim bakalım. Hatta bir kart çekeyim şuna. Biraz daha fikir versin bana. Hmm. <clears throat> Şöyle düşünelim. Bir kadın var, sana yardımcı olacak. Bu okuldaysan öğretmenin, iş yerindeysen, e, iş yerindeysen şefin veya işte ne derler ona, patronun ya da bir yanındaki arkadaşın, yani seninle aynı kademedeki bir arkadaşın veya şey partnerse kendi annen, ablan, kardeşin sana bir yol gösterecek, bir şey söyleyecek, tamam mı? Bu seni akışta kalmanı sağlayacak ama bu kişi senin. Yani seni eril ve dişil dengeni sağlamak amacıyla sana bir fikir, bir düşünce, bir bakış açısı sunacak ve sen bu sayede eril dişil enerjini, yani nasıl diyelim, dişil enerji fazlası nedir? Alınganlık, e, küsme hali, e, çabuk pes etme hali, eril enerjine hızlı olma hali, atak olma hali, hmm, çabuk vazgeçme hali de diyebiliriz. Şimdi bu durumda bunu seni dengeleyecek. Yani diyecek ki sana bir fikir verecek. Sen diyelim ki bir işte bir yerde bir kar- karman çorman oldun. Çok fazla böyle şey, bilgi, bir şeyler akıyor senin üzerine. Sürekli şelale gibi, zaten burada şelale var. Bir şeyler akıyor senin üzerine. Bilgi, fikir, para neyse artık. Ama o gelecek olan kadın, belki adam da olabilir, fark etmez. Kadın diyelim biz ona. Bu kadın senin bu anlamda o girdaptan çıkmanı sağlayacak, tamam mı? Onun için o fikri açık ol. Bu ne zaman olur, ne zaman, ne şekilde olur. Eğer böyle bir durumdaysan geçerli bu. İlk anlattığımı, ikinci anlattığımı, üçüncü anlattığımı. Bunu üç farklı kategoride düşünebilirsiniz. Yani üç farklı deste gibi de düşünebilirsin. Ya da e, hepsini aslında yaşıyorsun. Şu an içinde olduğun durum zaten aslında bunları yaşıyor. Kendini hepsini alabilirsin yani. İlla o diğer insanların söylediği gibi işte şu üç tane desteden birini için sınıyorsun bilmem ne diye düşünme. Benim anlatmak istediğim, benim yo, burada anlatmak istediğim şey bu. Farklı bir rotasyon, farklı bir anlatım şekli. Bir de bunu dene bakalım. Bir de bunu üzerinden bir şeyiniz olsun. Bu arada ben danışmanlık vermiyorum, aklınızda olsun. Tarotla alakalı. Sadece bu içimden geldi. Hani var ya o şeyin e, Bülent Ersoy'un sanırım öyle bir şeyi vardı. Repliği var. İçimden geldi anasını satayım diye. Aynen öyle. <laughs> Şifa olsun o zaman, tamam mı? Daha başka söyleyeceğim bir şey yok yani. Yol var. İkinci veya üçüncü yolu seç, tamam mı? Sonra sevgi dolu sözlükleri ya da hayalleri kur. Kötü olanı, ötedeki şeyi seçme, alma onu hayatına. Sonra senin önüne bir sürü fikirler, paralar, iş fikirleri bilmem nereye geliyor ya da kariyer, flörtler bir şeyler geliyor sürekli. Burada kafa karışıklığın varsa hemen bir şeyden yardım al. Annenden, kadından, teyzenden, ablandan ya da iş hayatındaki kadın kişisinden yardım alabilirsin veya onun yardımcı olmasına vesile ol. Senin önünü aç yani. Soru sor, öğrenmeye çalış. Tamam. Bol şans.